Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte popülasyon ekolojisi konusuna değineceğiz. Hep birlikte isterseniz bu ünitemize başlayalım. Belirli bir zamanda sınırlı bir alanda aynı türe ait canlıların oluşturduğu topluluğu arkadaşlar popülasyon diyoruz. Örneğin Karadeniz'deki hamsi balıkları. Belli bir yaşam alanı belirtmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da özel bir tür belirtmemiz gerekiyor. Bu canlılar arkadaşlar aynı tür oldukları için ekolojik nişleri de aynı ve çevresel faktörlerden benzer şekilde etkileniyorlar. Aynı zamanda çiftleşip çoğalabiliyorlar. Popülasyon dinamiklerine birlikte bakalım. Popülasyonun yoğunluğu. Birim alana veya birim hacme düşen birey sayısını ifade edecek bize popülasyon yoğunluğu. Arkadaşlar karada yaşayan canlılar için metrekare cinsinden genellikle belirtilirken suda yaşayan canlılar içinse metreküp, santimetreküp cinsinden ifade ediliyor. Örneğin 1 metrekare alandaki saka kuşları veya 10 metreküp sudaki sazan balıkları popülasyon yoğunluğunu ifade eder. Popülasyon dağılım şekillerine birlikte bakalım. İlk olarak kümeli dağılım. Kümeli dağılımda arkadaşlar aslında kastettiğimiz şey sürü oluşturma durumu. Resimde görmüş olduğunuz gibi kurtlar ve yunuslar sürü halinde yaşayan ve bu şekilde birbirleriyle yakın etkileşim içinde olan canlılardır. Düzenli dağılım arkadaşlar birbirleri aralarında yaklaşık aynı mesafeyi barındıran ve sıkı bir iletişim içerisinde olan canlılardır. Gördüğünüz gibi kum martısı türlerinde ve çam ağaçlarında, çam ormanlarındaki çam ağaçlarında bu şekilde görüyoruz. Rastgele dağılımsa popülasyonlarda en az görülen dağılım şeklidir ve bireyler arasındaki etkileşim azdır. Çünkü rastgele dağılımda herhangi noktalara yayılmış oluyor bu türler. Örneğin kara hindiba bitkisini görüyorsunuz. Burada papatyayı görüyorsunuz. Rastgele dağıldıkları için aralarındaki etkileşim azdır diyoruz. Popülasyonların yaş dağılımlarına bakalım. Üreme öncesi dönem yani genç dönem, üreme dönemi, ergin dönem ve üreme sonrası yaşlı dönem olmak üzere 3 grupta inceliyoruz. Arkadaşlar burada grafiklerimizi de görüyorsunuz. Mavi ile gösterilmiş olan şu kısımlar üreme öncesi dönemi yani genç dönemi gösteriyor. Bu bireyler üreme potansiyeli oluşturacak olan bireyler. Yeşille gördüğümüz kısım arkadaşlar üreme dönemi, ergin dönem. Burada arkadaşlar turuncu renkte gördüğümüz kısımsa yaşlılık dönemini ifade ediyor bize. A popülasyonunun arkadaşlar küçülmek, affedersiniz dengede olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü bakarsanız arkadaşlar üreme dönemi, üreme öncesi dönem ve üreme sonrası dönem birbirlerine çok yakın seyrediyorlar. Bu şekildeki popülasyonlar dengeli popülasyonlardır. B popülasyonunun ise küçüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Neden küçülüyor? Bakın üreme öncesi potansiyel dönem ve üreme dönemi yaşlılık dönemine göre daha dar durumda. Bu da popülasyonun küçüldüğünü bize ifade ediyor. C popülasyonundaysa bakın potansiyel bireyler ve üreyen bireyler yaşlıların çok üstünde. Dolayısıyla bu büyüyen bir popülasyondur diyebiliriz. B popülasyonu içinde tekrar söyleyelim, küçülen bir popülasyondur diyebiliriz. Türkiye'nin de yaş piramidi arkadaşlar gördüğünüz gibi üreme öncesi dönem, üretken dönem ve yaşlılık dönemini bu şekilde görüyorsunuz. Arkadaşlar burada yaşlılık dönemi arkadaşlar oldukça düşük seyrettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bizim büyüyen bir popülasyon olduğumuzu söyleyebiliriz. Popülasyon büyüklüğünü ise arkadaşlar doğum sayısı içe göç miktarından ölüm sayısı ve dışa göçü çıkardığımız takdirde buluyoruz. Bu şekilde eğer doğum sayısı ve içe göç fazlaysa popülasyonun büyüdüğünü, ölüm sayısı ve dışa göç fazlaysa küçüldüğünü söyleyebiliriz. Popülasyonlarda görülen farklı tip hayatta kalma eğrileri var arkadaşlar. Tip 1 eğrisine sahip olan canlılar genç ve ergin dönemlerinde hayatta kalma oranları yüksek olan bireylerdir. İnsan ve memelilerin büyük bir kısmında olduğu gibi. Tip 2 ise arkadaşlar doğum ve yani hayatta kalma oranı ölüm oranıyla neredeyse dengede gitmekte. Hayatta kalma eğrisine sahip tip 2 olan bireylerin hayatta kalma oranı her yaş için yaklaşık aynıdır diyoruz. Çoğu ötücü kuş örneğini vermişiz. Tip 3'te ise arkadaşlar bu hayatta kalma eğrisine sahip olan bireylerse gençlik döneminde hayatta kalma oranları oldukça düşük. Çoğu böcek türü bu şekilde ve tek yıllık bitkilerin bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Çevre direnci faktöründen bahsedeceğiz arkadaşlar. Çevre direnci popülasyonlardaki bireylerin üreme ve yaşama şansını sınırlayan faktörlerin tamamıdır. Yani besin sıkıntısı gibi, avcı miktarının artması gibi, alan daralması, yaşam ortamının daralması, hastalıklar, patojenler, doğal afetler, iklim değişiklikleri gibi faktörler çevre direnci adı altında incelenirler ve bu faktörler arkadaşlar popülasyonların büyümesini sınırlayan faktörlerdir. Burada şu anlaşılmasın, bizim çevreye karşı gösterdiğimiz direnç değil, çevrenin popülasyonlar taşıma kapasitesinden fazla çoğalmasın diye ortaya çıkarmış olduğu sorunları ifade eder. Peki taşıma kapasitesi nedir arkadaşlar? İhtiyaçlarını karşılayabildiği bir habitatın maksimum birey sayısına taşıma kapasitesi diyoruz. Yani bunu şöyle örneklendirebiliriz arkadaşlar. Bir 10 kişilik sınıf olduğunu düşünelim. Bu 10 kişilik sınıfta 10 tane sıra, 10 tane sıranın üstünde 10 tane su, 10 tane sandviç olduğunu düşünelim. Burada arkadaşlar 10 kişilik sınıfa bir kişi geldiğinde bol miktarda kaynakla karşılaşır ve herhangi bir sıkıntı yaşamaz. 2, 3, 4, 5 yine sıkıntı yaşamazlar. Fakat birey sayısı arttıkça kişi başına düşen alan, su ve besin miktarı da azaldığı için çevre direnci artmaya başlar. Ve eğer bu sınıfa 10 kişi dahil edersek artık neye ulaşmışız demektir? Taşıma kapasitesine ulaşmışız demektir. Bir 11. kişi eğer bu popülasyona girmek isterse arkadaşlar ya popülasyonun içindeki bir kişinin ölmesi gerekir ya da o kişinin dışa göçe zorlanması gerekir. Yani taşıma kapasitesine ulaşmaya çalışacaktır her daim popülasyonlar. Örneğin ortamdaki besin miktarı azalmaya başlarsa diyor avcı sayıları tarafından, çevredeki avcı sayıları tarafından bulunma olasılığı artacak. Yaşam alanı azalacak ve çevre direnci popülasyonun taşıma kapasitesine ulaşmasına neden olacak diyor. Arkadaşlar iki tip büyüme eğrimiz var. J tipi büyüme eğrisi ve S tipi büyüme eğrisi. Arkadaşlar J tipi büyüme eğrisinde canlıların hızla bir anda çoğaldıklarını görüyoruz. Bu eğri genellikle şöyle tamamlanıyor. Yani hızlı artış hızlı düşüşle sonuçlanıyor. Buna örnek olarak bakterileri verebiliriz. Biliyorsunuz 20 dakikada bir hızla çoğalabiliyorlar, bölünebiliyorlar. Böylece 36-40 saat içerisinde bütün dünyayı kaplamaları gerekirken böyle bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü birey sayısı aşırı çoğaldığı zaman besin yetersizliği ve kendi metabolik atıklarından zehirlenme gibi durumlar ortaya çıkıyor. J tipi büyüme eğrisi bu hızlı büyümeyi bize ifade ediyor. S tipi büyüme eğrisi de diğer aslında yani gelişmiş diyebileceğimiz canlı gruplarında gördüğümüz bir büyüme eğrisi. Bakın arkadaşlar birey sayısı önce az ve yavaş yavaş çoğalmaya başlıyor. Daha doğrusu bu artış hızlı bir artış bizim için. Daha sonra arkadaşlar artık birey sayısı belli bir orana geldikten sonra çevre direnci artık bireylerin artmasını sınırlamaya çalışıyor. Birey sayısı yine artıyor fakat arkadaşlar azalarak artan bir grafik görüyoruz. Daha sonra da yeşilde olduğu gibi taşıma kapasitesine ulaşıyor bu popülasyon S tipi büyüme eğrisinde. İnsan popülasyonunun artışı ve dünyanın taşıma kapasitesi diye bir başlığımız var. Burada arkadaşlar grafik üstünden de gördüğünüz gibi dünya nüfusunun yıllara göre çok hızlı bir şekilde artış gösterdiğini, özellikle 1900'lü yıllardan sonra dikkat ederseniz bakın 1800 ile 1900 yılları arasında, yani 100 yıl içerisinde Artış 1 milyon kadar olmuş. Fakat 2000'li yıllarla 1900'lü yıllar arasında arkadaşlar yaklaşık 2 milyonluk bir artış olmuş. Ondan sonra da çok hızlı bir yükseliş var. Ve dediğimiz gibi 2050 yıllarında da yine nüfusumuzun oldukça fazla artacağı, 9 milyar 10 milyara kadar ulaşacağı biliniyor. Ekolojik ayak izi kavramı nedir arkadaşlar? Ekolojik ayak izi kavramı bir bireyin, topluluğun ya da faaliyetin tükettiği kaynakların yeniden üretilmesi ve oluşan atıkların bertaraf edilmesi için gereksinim duyulan biyolojik olarak verimli toprak ve su alanıdır ve küresel hektar tabiriyle ifade edilir. Arkadaşlar ülkeler için hesaplanan bir değerdir ekolojik ayak izi. Şöyle ki bir ürünü ürettikleri zaman doğaya ne kadar az zarar verdikleri, yani verimli toprakları ne kadar az verimsizleştiriyorlarsa ve suları ne kadar az kirletiyorlarsa arkadaşlar o kadar bu ülkenin iyi durumda olduğunu ifade eder bize ekolojik ayak izi. Aşağıdaki grafikte de çeşitli ülkelerin ekolojik ayak izlerini görüyorsunuz. Arkadaşlar yaş piramitlerini örnekli olarak Kenya, Amerika Birleşik Devletleri ve İtalya'yı görebilirsiniz. Burada Kenya görüyorsunuz hızlı büyüyen bir popülasyon. Yaşlıları refah seviyesi düşük olduğu için çok fazla hayatta kalamıyorlar ve üretken bireyler oldukça fazla. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar yavaş büyüyen bir ülkedir diyebiliriz yine burada. Çünkü şurada görmüş olduğumuz gibi üretken bireylerin sayısı ile daha doğrusu üreme öncesi dönemle üreme dönemi arasındaki bireyler görüyorsunuz. Yine yaşlı bireylere göre fazlalar fakat yaşlı bireylerin de hayatta kalma oranı yüksek. İtalya'da ise sıfır büyüme ve azalma, yani dengeli bir durum söz konusu. Türkiye'de nüfus artışı ve tarıma bakarsak arkadaşlar yine Türkiye'deki nüfusun büyüme hızıyla ilgili bir grafik görüyoruz. Bazı dönemlerde oldukça fazla büyüme hızlarına erişildiği görünüyor. Günümüzde de arkadaşlar yaklaşık 9,7, binde 9,7 gibi bir büyüme hızı söz konusu. Türkiye'de tarım alanlarının kapladığı alanın yıllara göre dağılımına bakarsak 1990 yılında 27.856 hektarlık bir alan varken 2013 yılında bu 23.811'e düşmüş. Yani verimli tarım alanlarını kaybettiğimiz yıllar içerisinde söyleyebiliriz. Sürdürülebilir dünya ve sürdürülebilir bir ekosistem için arkadaşlar mutlaka çevreyi kirletmemeye ve hayvanların ve insanların yaşaması için dünyayı sürdürülebilir bir hale getirmemiz gerekiyor. O yüzden birçok parametreye dikkat etmek gerekiyor. Her bireyin kendi adına diyebiliriz ve tabii ki ülkeler de kendi adına dikkat etmek zorundalar. Evet arkadaşlar, popülasyon ekolojisine burada son veriyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.